Kerem Tüfekçioğlu'yla Badavut'tayız. Oturdu mu?
Püf noktasını çıkarana kadar.
Evet, Badavut'a da ben de ilk defa geliyorum. Bu kadar zamandır Ayvalık'a gelirim ama Badavut'a daha evvel gelmemiştim. Böyle bir jeopark yapmışlar. Kleopatra kıyı jeomorfolojisi diyorlar. Çok anladığım bir konu değil. Sonradan bakacağım buna. Şöyle görsellerle süslemişler. Burada da yine harita üzerinden bulunduğumuz noktayı da gösterelim. Şöyle şuradayız. Hemen arka tarafında şu kayanın, daha doğrusu bu tepenin arka tarafında şöyle bir göl var. O göl de şurada gözüküyor işte. Evet, oraya da gelelim. Öteki tarafa dolandığımız zaman herhalde oraya geçebiliriz diye düşünüyorum. Etrafında dolanabilirsek ne ala. Evet. Kleopatra kıyı jeomorfolojisi dedikleri yerindeyiz. Jeopark'ın. Kerem kardeşimle beraber geldik. İki motor geziyoruz. İnşallah bir dahaki sefere Kerem'i kendi motoruyla görürüz. Bu Yalçın amcamızın emektarı. Su da gayet güzel gözüküyor. Öteki tarafa dolandığımız zaman şey var Kerem.
Ne var?
Göl var. Şu tepenin etrafını dolandığımız zaman.
Çıkar mı diyorsun? Giden.
Çıkmayacağız zaten bir yere. Sıfır noktadan gideceğiz. Aynı böyle.
Tamam.
Deneriz. Oradan bir bakarız o gölün durumuna. Nedir ne değildir.
Tamam. Senin fotoğrafını çekeyim bir.
Ha.
Bakalım resmimize. Oh.
Görebildim. Eline sağlık.
Kleopatra kıyı jeomorfolojisi dedikleri şey bu. Burada bir yumuşak bir taş oluşumu. Deniz tarafından şekil almış. Böyle taşlar var burada. Evet, ilginç. Bu tarafa ilk defa geçtim. İnsanlar da buranın sakin olduğunu biliyorlar ve gelip burada denize giriyorlar. Kleopatra'nın koyu kıyısında geziyoruz. Hakikaten değişik bir şeymiş. Sakin, sessiz, kimsenin olmadığı böyle değişik doğal formlar gördüğün bir yer. Evet, şurada bir de koy varmış. Onu da görmüş olduk buraya kadar yürüyerek. Evet. Beklediğimden iyi çıktı buralar. Kerem şaşıracak şimdi bu görüntüleri görünce.
Evet, radarın da bulunduğu yer. Midilli'nin karşısındayız zaten. Şöyle sola doğru baktığımızda puslu da olsa Midilli'yi görebilirsiniz. Ortam bu. Tam dalışlık bir yer. Zıpkını paleti alacaksın, geleceksin buraya. Buralarda saatlerce gezer insan. Evet, iyi ki bugün böyle bir atraksiyon yapmışız. Geriye doğru giderken görelim. Niye bu kadar zamandır ben burayı atlamışım, ben de şaşırdım ama bu sene de gelip görecek bir yerimiz olsun tabii yani. Evet. Şu yerlere her zamanki gibi sigara izmaritleri atılmış. Daha evvelki gezilerimizde de gördüğümüz gibi insanımıza yaramıyor güzellikler. O güzelliği tahrip etmek için elinden geleni yapıyor. Evet, Kerem de dayanamadı ve geldi.
Bu güzellikleri görmeden bir yere gidemezsin. Haha. Oradan değil, geriden çıkacaksın.
Çıkacağım yeri
Ya dedim sana. Şükür kavuşturana.
kasklarımızı çalmasınlar diye bekledim dedim, dayanamadım bu sefer.
İlerle, ilerle. İlerle. Buralar güzelmiş ya.
Hı hı. Tam fotoğraflık bir dakika. Ben video çek.
Boşuna çekme arkadaşım.
Sen çekiyor musun?
Tabii ki.
Tamam, bir dakika sen orada dur bakayım. İfadenizi alabilir miyim beyefendi?
Nasıl bir ifade istiyorsun?
Hoşunuza gitti mi burası?
Gitmez olur mu ya? Gitti. Ama şu yerdeki pislikleri yine görüyorsun.
Evet, maalesef.
Bunları görünce yine demokratik tepkimi gösteresim geldi.
Ayılarımız çok.
Evet, ağzını burnunu.
Aynen.
Evet. Güzel ortam. Ama biz bozarız yani. Gayet güzel bozarız. Evet Keremciğim, sendeyiz.
Orası da girdi mi resmi abi? Tam böyle bir şey oldu.
Orası yukarıdan çektiğimde girdi. Bekle. Onu bir daha çekeriz olmazsa.
Nasıl, beğendin mi burayı?
Burası süper.
Burada.
Çekimde misin?
Aha. Onun için konuşturuyorum seni.
<laughs> Küfür edeceğim çünkü ona göre.
<laughs> Öyle konuşmadan kaçmak yok.
Tamam. Valla ben çok memnunum. Görüyorsun.
İyi oldu buraya geldiğimize.
Burası süpermiş yani, motorun olsa her gün gel buraya.
Değil mi?
Evet.
Denize girmeye de gel.
Abi bu mükemmel.
Geri dönebiliriz. Yakın mesafede güzel bir manzara. Ama kabahatli olan sensin. Bu kadar senedir buralarda olup da gelip tadını çıkarmayan sensin buraların.
Abi sizin gibi arkadaşlarım benimle gelmiyor ki gezin benimle buraları.
Tamam canım, bundan sonra artık sadece burada değil başka yerlerde de artık bu atraksiyonları yapacağız demektir.
Evet. Aynen.
Evet, hızlı yürü bakalım.
Aynen.
Hızlı yürü, boyunu görelim.
Benim derdim kaskımızı çalmasın. <laughs>
Tamam, o zaman daha hızlı yürü. <laughs> Kask önemli.
Evet. Turumuza hoş geldiniz. Özel turumuza. Buradan bir manzara resim ister abi, böyle böyle yanlamasına.
Dikkat. Şimdi de demin gezdiğimiz yerin çok yakınında, hemen arka tarafında, haritada da gösterdiğim gibi tam şuradayız, şu bölgedeyiz. Oraya bakacağız. Kuş gözlem yeri olarak işaretlemişler. Bu haritalara da bakıyoruz. Burada da bulunan kuşlar falan var. Her neyse.
Bir de iskeleye çıkıp bakalım, kuleye çıkıp bakalım bakalım. Göl burası. Öyle gitmiş. Flamingolar. Beyaz beyaz. Dikkatinizi çekersin. Şimdi şuradaki yoldan gideceğiz. Bakalım oradan daha güzel bir manzara görebilecek miyiz, ona bakacağız. 125'lik motoruyla aslanlar gibi. Vallahi toprak yol falan demedi adam. Buralara kadar gayet başarılı bir şekilde geldi maşallah. Evet, burası da gördüğünüz gibi radarın olduğu tepe. Oraya geldik. Demin kenarında durduğumuz göl. Şöyle bu yolun sonunda gözlem noktası yapmışlardı. Oradan birkaç görüntü alıp bu tarafa doğru devam ettik.
Kerem Tüfekçioğlu inatla tırmandıkça tırmanıyor vallahi. Adam buraya kadar geldi. Vallahi 125'lik Mondial'i adam enduro yaptı ya. Yuh. Çıktığımız tepede antik bir taş ocağına vardık. Burası zamanında bir taş ocağı olarak hizmet vermiş. Adamlar buralardan taşları çıkartıp muhtemelen pek çok yerde kullanmışlar. Hatta anladığım kadarıyla daha sonra da burası modern dönemde de kullanılmış gibi gözüküyor. Yani öyle antik özelliğini sürdürüp sürdüremediğine ilişkin pek bir bilgim yok. Ama o aşağıdan gördüğümüz tepenin denize bakan kısmında böyle bir durumla karşılaştık. Şimdi aşağıya bakalım. İşte demin aşağıda olduğumuz yer. Motorla buraya kadar rahatlıkla çıkabildik. Evet, motorları orada bıraktık ileride. Kerem'le beraber şöyle keşfimize devam ediyoruz.
Aa bak burası tam şeyi gösteriyor. Geldiğimiz yeri gösteriyor.
Ya.
Süper. Hemen bir fotoğraf.
Evet, hakikaten buranın manzarası bugün yaptığımız geziye değdi.
Bence de. Mükemmel ya bu yukarıda. Sanki şeytan sofrasında çıkmış gibi olduk.
Ya. Şeytan sofrasından daha fazla manzarası var buranın vallahi.
Ya işte şeytan sofrasında ufak ufak adaları görüyorsun. Ama buradaki şey sahil
Sahil şeridini görüyorsun.
süper vallahi.
Şimdi onu temizleyelim güzelce.
Evet.
Sevgi Hanım'a getirelim.
Onu kesme, belki diker.
Bu kurudu gitti ya.
Yok, kurusun önemli değil. Onu dikebilir toprağa. Toprağa dikerse. Ha, dikmeyecekse de keser orayı zaten. Evet. Antik taş ocağında gezmeye devam. Karşı tarafta Midilli.
Gözüküyor mu kameradan?
Muhtemelen gözükür. Büyük ekranda gözükür en azından. Ben şimdi güneşten çok fazla çerçeveyi göremiyorum. Çerçevelerin hepsi tahmini.
Sen ustasın canım. Usta elinde güzel çekiyor.
Antik taş ocağına da geldik. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Demin aşağıdan gördüğümüz koy. Bu arada o şekil almış, denizin dalgalarıyla şekil almış kayaların da bazalt olduğunu anlamış olduk. Kolayca şekil alabilen insanlar da o yüzden burada bir maden yapmışlar. O madenden çıkardıkları taşları da yaptıkları yapılarda kullanmışlar. Evet, bu tepeye iki çıktık.
İyi günler.
Kerem Tüfekçioğlu da bizi çekiyor.
Belgesel mi çekiyorsunuz? Belgeselinizi hangi kanalda izleyebiliriz?
İstediğiniz kanalda izleyebilirsiniz. <laughs> Yalnız kameramanların arasına senin adını da yazacağız artık. O görüntüleri benimle paylaşırsan.
Hiç fark etmez.
Şahane.
Benim usta ismim var.
Midilli'yi görelim.
Evet. Cem Bey şu an canlı yayında. Belgeselimize başlamıştır.
O yüzden burada bir maden yapmışlar. O madenden çıkardıkları taşları da yaptıkları yapılarda kullanmışlar. Evet, bu tepeye iki çıktık.
İyi günler.
Kerem Tüfekçioğlu da bizi çekiyor.
Belgesel mi çekiyorsunuz? Belgeselinizi hangi kanalda izleyebiliriz?
İstediğiniz kanalda izleyebilirsiniz. <laughs> Yalnız kameramanların arasına senin adını da yazacağız artık. O görüntüleri benimle paylaşırsan.
Hiç fark etmez.
Şahane.
Benim o usta ismim var.